Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef herkesi şok eden bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Esra Erol'la programına katılan ve dokuz aylık bebeğini göstermeyen eşi hakkında konuşan kadın hayatının şokunu yaşadı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. İzmir'de dokuz aylık bebeğini kendisine göstermediği iddiasıyla televizyon programına katılıp yardım isteyen on dokuz yaşındaki Beste Atabey'in evli olduğu on sekiz yaşındaki Umut Atabey, kayınpederinin evini basarak kesici aletle yaraladı. Dün saat yirmi üç kırk sıralarında meydana gelen olayda, dokuz aylık bebeğini kendisinden sakladığını iddia ederek Esra Erol'la programında yardım isteyen Beste Atabey'in boşanma aşamasında olduğu Umut Atabey, kayınpederi Hüseyin Er'in evine gitti. Burada ikili arasında çıkan tartışmada, Umut Atabey kesici aletle kayınpederi Hüseyin Er'i defalarca yaraladı. Kayınpeder ağır yaralanırken, Umut Atabey olay yerinden kaçarak kayıplara karıştı. Durumun ihbar edilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Hastanede tedavi altına alınan Er'in hayati tehlikesinin bulunduğu ve durumunun kritik olduğu öğrenildi. Evet dostlar, sanırım ne kadar zaman geçerse geçsin bu tarz insanlar asla değişmeyecek. Allah akıl fikir versin. Umarım Hüseyin Er de en kısa sürede hayati tehlikeyi atlatır. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.